Buradan vermek istediğimiz mesaj, şu saatlerde İstanbul'da eş başkanımız Figen Hanım'la birlikte Türkiye'nin iki köşesinden vermek istediğimiz mesaj budur. Ortak mesajımız budur. Bırakın acımızı yüreğimizde önce yaşayalım. Bırakın önce taziyemizi kuralım ve yasımızı tutalım. Sonrası çok kolay olacak. Biz toplum olarak bunu başardıktan sonra inanın ki gerisi çok daha kolay olacak. Ve hakikatle yüzleşmek, geçmişle yüzleşmek hiç korkulacak bir şey değilmiş. O zaman daha iyi görecek, daha iyi anlayacağız. Burada aramızda bulunan değerli dostlarımıza, Ermeni dostlarımıza, Süryani, Ezidi dostlarımıza, buranın yerli halkları olan, kadim kültürleri olan bu değerli dostlarımıza ben de acıları önlerinde saygıyla eğildiğimizi, partim adına tarihsel acıyı paylaştığımızı bir kez daha ifade etmek istiyorum. Ve bir Müslüman olarak buradaki Müslüman arkadaşlarımı da o ruhların huzurunda bir Fatiha okumaya davet ediyorum. Lillahi Fatiha.